Borsa. Çoğumuz için karmaşık, hatta biraz korkutucu bir kelime. Ama ya öyle olmak zorunda değilse? Bu sunumda Mark Shipman'ın yaklaşımından yola çıkarak aslında ne kadar basit bir sistemle borsada başarılı olabileceğinizi göreceğiz. Gelin şu sır perdesini birlikte aralayalım.
Peki hazırsanız başlayalım, hem de ne başlangıç. Dünyanın en ama en ünlü yatırımcısı Warren Buffett'tan gelen bir itirafla başlıyoruz. Diyor ki, endeks takipçileri yani basit fonlar uzun vadede o çok güvendiğimiz fon yöneticilerinin çoğunu geçiyor. Düşünsenize, bu resmen uzmana ihtiyacınız var efsanesini yerle bir ediyor.
Yol haritamız oldukça net. Önce şu meşhur uzmanlara gerçekten ne kadar güvenebiliriz ona bakacağız. Sonra en büyük engelimizin aslında kendimiz olup olmadığını sorgulayacağız. Ardından bütün bunları aşacak basit bir sistemin gücünü ve en sonunda da bu sistemin klasik al ve tut stratejisine karşı performansını kanıtlarıyla göreceğiz.
İlk durağımız uzmanlar. Çoğumuzun yatırım yaparken aklına gelen ilk soru, paramı kime emanet etmeliyim? Paramız var evet ama onu nasıl yöneteceğimiz konusunda pek bir bilgimiz yok. İşte tam da bu noktada uzman ikilemi başlıyor.
Değil mi ama? Yıllarca emek verip bir birikim yapıyorsunuz. Şimdi bu parayı hem korumak hem de büyütmek istiyorsunuz. Peki kime güveneceksiniz? İşte milyon dolarlık soru bu.
Aklımıza ilk gelenler genellikle onlar değil mi? Fon yöneticileri. Paramızı profesyonel ellere teslim etme fikri kulağa çok güvenli geliyor. Ama acaba gerçekte durum tam olarak böyle mi?
Sonra brokerlar ve analistler var. Görevleri sizin için piyasayı tarayıp en iyi fırsatları bulmak. Kağıt üzerinde mükemmel bir hizmet. Ama işin içinde başka dinamikler de olabilir.
Bir de belli bir kuruma bağlı danışmanlar var. Yani sadece çalıştıkları bankanın ya da şirketin ürünlerini size sunuyorlar. Bu durum ister istemez bir çıkar çatışması potansiyeli doğuruyor.
Peki neden bu kadar şüpheciyiz? Çünkü veriler ortada. Fon yöneticilerinin çoğu inanın piyasanın genel ortalamasını bile geçemiyor. Brokerların kendi çıkarları olabiliyor. Enron skandalı bunun acı bir örneği. Bağlı danışmanlar ise size en iyi ürünü değil, en çok komisyon getiren ürünü satmaya odaklanabiliyor. Yani sistemde temel bir sorun var.
Şu söze bir bakın. Eskiden çift cam satarken şimdi finansal ürünler satan biri söylüyor bunu. Ne kadar acı ama gerçek değil mi? İnsanlar evlerine alacakları pencereyi araştırdıkları kadar yatırımlarını araştırmıyorlar. Bu da onları maalesef kolay bir hedef haline getiriyor.
Tamam, diyelim ki dışarıdaki uzman tehlikesini anladık. Peki ya içerideki tehlike? Evet, kendimizden bahsediyorum. Bazen en büyük düşmanımız aynada gördüğümüz kişidir.
İşte kilit soru bu. Uzmanlar yanılıyor, duygularımız bizi yanlış yönlendiriyor. E peki o zaman bu oyunu nasıl kazanacağız? Mümkün mü bu? Geleneksel yöntemler işe yaramıyorsa başka bir yol olmalı.
En başarılı yatırımcılar bile hata yapar ama onlar en az hatayı yapanlardır. Bakın, en yaygın hatalar bunlar. Herkes çıkarken açgözlülükle almak, herkes satarken korkuyla satmak. Yarın başlarım deyip fırsatları kaçırmak. Tam dibi, tam tepeyi bulmaya çalışmak ki bu imkansızdır. Ve en kötüsü piyasa düşerken ben haklıyım, piyasa haksız diye inat etmek. Bu tuzaklara düşmezsek zaten kazanmaya başlarız.
Peki çözüm ne? Çözüm, duyguları ve insan hatalarını denklemden tamamen çıkarmak. Belki de sır daha fazla analiz etmekte değil, basit ve disiplinli bir plana sadık kalmakta yatıyor.
İşte buna sistematik yatırım diyoruz. Yani ne zaman alacağını, ne zaman satacağını belirleyen net, basit kuralların var. Duygu yok, tahmin yok, içimden bir ses diyor ki yok. Sadece kurallara uyuyorsun. Tıpkı bir pilotun kontrol listesine uyması gibi. Bunun en güzel kanıtı da efsanevi kaplumbağalar deneyi. Düşünün, bir grup acemi insan. Aralarında jonglör bile var. Bunlara 2 haftada basit bir al-sat sistemi öğretiyorlar ve yönetmeleri için milyonlarca dolar veriyorlar. Sonuç? İnanılmaz karlar elde ediyorlar. Bu deney, iyi bir yatırımcının doğuştan yetenekli olmak zorunda olmadığını, doğru sistemle herkesin başarılı olabileceğini kanıtladı.
İşte bu sözler de o deneyi bizzat yaşamış birinden geliyor. Diyor ki, Rich bize gösterdi ki basit kurallarla tecrübesiz insanlar bile mükemmel yatırımcılara dönüşebilir. Mesele deha olmak değil, mesele disiplinli olmak.
Şimdi gelelim en can alıcı bölüme, kanıtlara. Bu anlattığımız sistematik yaklaşımı hepimizin duyduğu o meşhur al ve unut tavsiyesiyle karşılaştıralım bakalım. Rakamlar ne diyor?
Karşımızda iki farklı felsefe var. Piyasayı zamanlama sistemi diyor ki, yükselirken içinde ol, düşerken kenara çekil ve paranı koru. Al ve tut ise diyor ki, ne olursa olsun satma, tüm fırtınalara katlan, sonunda yükselir. Biri riski yönetiyor, diğeri riske katlanıyor.
İşte al ve tut stratejisinin acı gerçeği bu grafik. 1973-74 krizinde piyasa %50 değer kaybetmiş. Yani 100 liranız bir anda 50 liraya düşüyor. Şimdi dürüst olalım, portföyünüzün yarıya erimesini soğukkanlılıkla izleyebilir misiniz? Çoğumuz izleyemeyiz.
Rakamlar ortada, yoruma pek gerek yok aslında. Bakın, aynı dönemde al ve tut stratejisiyle 10 bin liranız 33 bin lira oluyor. Fena değil ama sisteme uyan birisi tepeye yakın satıp o büyük çöküşü dışarıda beklemiş ve parası faizde değerlenmiş, sonra tekrar girmiş ve 10 bin lirası 45 bin lira olmuş. Fark inanılmaz.
Grafik de zaten her şeyi özetliyor. Aradaki farkı net bir şekilde görebiliyorsunuz. Disiplinli bir sistemin finansal sonucu bu işte. Daha fazla kar, çok daha az stres.
Buradan çıkarmamız gereken en önemli ders bu. Sisteminizi bir paraşüt gibi düşünün. Uçak yükselirken size keyifli bir yolculuk sunuyor ama bir sorun olduğunda, yani piyasa çakıldığında sizi güvenli bir şekilde yere indiriyor. Mesele sadece kazanmak değil, kazandığını koruyabilmek.
Ve bu düşünceyle bitirelim. Uzmanların kafanızı karıştıran analizleri, kendi korku ve açgözlülüğünüzün kurduğu tuzaklar, bütün bunların arasında belki de en basit, en sıkıcı plan aslında en akıllıcı olanıdır. Ne dersiniz? Başarılı olmak için bir dahi olmaya gerek yok, belki de sadece disiplinli olmaya ihtiyaç vardır.